Cumhuriyeti kurarken heyecanlı mıydınız?
Çok, çok heyecanlıydık. Bak, bir devlet yaratmak, devlet meydana getirmek bir kadının çocuk doğurmasına benzer. Nasıl ki anneniz siz doğduğunuzda iki gözüyle bir bakar size, evladım diye bağrına basar, aman bir şey olmasın diye efendim gece gündüz e, sizi korur. Bir halk da, bir halk da devlet yaratmak için çok acı çeker, çok uğraşır. Biz de biraz evvel söylediğim gibi yirmi yıl e, uğraştık. Aman barışalım, aman birleşelim tekrar diye yirmi yıl e, işte göçler oldu, şehitler oldu, açlıklar oldu. Türkiye yanımızda olmasaydı çoktan mahvederlerdi bizi. Onun için o sancılardan sonra artık karar verdik ki devlet olacağız. Bunu evvela kendi arkadaşlarımıza anlattık. Ondan sonra ben o gece partileri yemeğe çağırdım. Ve yemekten sonra kendilerine dedim ki artık yarın bütün tertibatı aldık. Yarın Cumhuriyeti ilan edeceğiz. Ertesi gün meclis toplanıncaya kadar ben hiç uyuyamadım.
Heyecan.
Acaba evet mi diyecekler yoksa hayır diyen çıkacak mı işlerinden diye. Ertesi gün bütün köylerden de halk, halka haber verdik. O meclisin meydanı binlerce insan ile doldu. Meclise girdim. Meclis Başkanı Necat Konuk Bey kararı okudu. Gözüm benim sıralarda ne olacak diye bütün eller ayağa, havaya kalktı. Hepsi de evet dedi. O büyük bir sevinçti bizim için, büyük bir gururdu. Liderimiz Doktor Küçük'ü beraber götürmüştük. Hasta günleriydi artık. Ee, onu da çıkarttık yanımızda, halka selamladık. Ee, Doktor Küçük'ün sözü şu: artık gözüm arkada kalmaz.
Rahat ölürüm demişti. Çünkü kurtulduğumuzu görmüştü. Artık Rum korkusuyla yaşamayacağımızı görmüştü. Türkiye yanımızda, Türk askeri yanımızda, korkumuz kalmamıştı. Onun için büyük heyecandı, büyük sevinçti. Bizim meydana getirdiğimiz sancılarla, kan, kan dökerek, can vererek meydana getirdiğimiz bu devleti aman kimse altımızdan almasın diye çok dikkatli olmamız lazım. Birlik ve beraberlik içerisinde devletimize sarılmamız lazım.